Pat genişliğimi ne yapacaksam onun iki katını kesmem gerekiyor. Ve dikiş payı vermem gerekiyor. Patım ben 7,5 kestim. Diktikten sonra 3 santimden biraz daha ince oluyor. 2,8 gibi falan oluyor bitmiş hali. Benim üst üste binme payım. Daha sonra patımı düzü içeride kalacak şekilde katlıyorum ve patımın yarısını dikeceğim. Bakın dikiş payı kısmını çıkararak bu 6 santimlik yani 3 santimlik kısmın yarısını yani 1,5 santimlik kısmını şu şekilde dikeceğim. Çıtlayıp çevireceğim. Evet, bakın bu çevirmiş hali. Bu çevirdim. Bu şekilde temizlendi. Burası düzü. Bu da çevrilmemiş hali. Diktim. Çıtımı da attım. Çevirdiğim zaman bunun gibi olacak. Bir de karşılıklı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, daha sonra da bu şekilde paralel düz bir çizgi çekerek ikisinin şu kısımlarını eşit olacak şekilde ayarlayarak cetvelimle çizgisini yaptım. Şimdi beden kısmına yerleştirme kaldı. 2.8 gibi görünen kısım 2.8, tam 3 santim değil, 2 milim eksik olacak. Daha sonra ön bedenin düz yüzüne patlarımı yerleştirdim. Patlarımın hafif içeriye doğru yerleştirdim. Çünkü şu aradaki kalan mesafe şu patın şuradaki mesafesi kadar olması gerekiyor. Dik açıyla da şunları çizdim. Şu çizgime dik açı yaparak ki aynı yerde bitsin. Şu düz çizgi halinde olabilsin diye. Bakın burada da tam biraz aşağıdan yaptım. Neden? Diktikten sonra buradan yakayı takarken bu tarafa döndüğünde bunu devam ettirecek. Yani biraz aşağıda olması gerekiyor bunun. O yüzden 1 santim aşağısından yerleştirdim ve koydum. Şimdi bu dikişlerden dikeceğim. Bu arada patımız 2.8'di ama burası 2.6, 2.5 gibi oldu. Bunun sebebi penye oluşu. Penyelerde tam ölçü yaparsanız esner ve orayı dolduramaz. Ama hafif küçük yaparsanız esnemesiyle burası birbirini doldurmuş olacak. O şekilde yapıyoruz. Tam olarak görünebilmesi için tersini gösteriyorum. Bakın diktiğim yeri daha sonra şu şekilde üçgen bir şekilde kestim. Düzünü de çevirelim.
Düzünden de bu şekilde bakın işaret aldığım yerlere kadar diktim ve üçgen bir şekilde o işaret aldığım yerlere kadar diktiğim yere kadar çıtlarını yaptım. Daha sonra çevireceğim. Evet, çevrilmiş hali de bu şekilde oldu. Bakın düzgünce muntazam bir şekilde oldu. Burayı da güzel ayarladıktan sonra hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bu şekil kaldırıyorum. Bakın burada bir kat izi oldu zaten. Burayı da dikiyorum. En sonda kenarlarını overlock çekerek temizleyip pat dikişimizi bitirmiş oluyoruz.